Merhaba, ben klinik psikolog Barış Gürkaş. Bu videomda sizlerden en çok soru aldığım konulardan biri olan panik ataktan bahsedeceğim. Panik atak, aniden ortaya çıkan ve zaman zaman tekrarlayan, insanı dehşet içinde bırakan yoğun sıkıntı ya da korku nöbetleridir. Panik atakta kişi yoğun fizyolojik belirtiler yaşar. Bu belirtiler bir anda başlar, giderek şiddetlenir ve 10 dakika içinde şiddeti en yoğun seviyeye çıkabilir. Panik atağı daha iyi anlamak adına bu rahatsızlıktan muzdarip olan Zeynep'in deneyimine bir göz atalım derim. Zeynep 30 yaşında. Özel bir şirkette çalışıyor ve hepimiz gibi sıradan bir hayata sahip. Zeynep bir gün markette evi için alışveriş yaparken bir anda çarpıntısının olduğunu hissetti ve gittikçe kalp atışlarının şiddetinin arttığını fark etti. Bu duyumsama daha önce başına gelen bir şey değildi. Hatta ilk defa böyle bir şeyle karşılaşıyor olmanın huzursuzluğunu yaşamaktaydı. Kalp atışlarının artmasıyla göğsünün sıkıştığını hissetti ve nefes almakta zorlanmaya başladı. Panik halinde ne yapacağını bilmeyerek dehşete kapıldı. Bir anda titremeyle birlikte bütün vücudunu ter basmıştı. Zeynep atak boyunca kalp krizi geçiriyorum, ölüyorum herhalde düşüncelerine kapıldı. Ve bu da daha fazla panik yaşamasına sebep oldu. Ve soluğu hastanenin acil servisinde aldı. Hastaneye gittiğinde tüm kontroller ve testler yapılmasına rağmen bir şey bulunamadı. Doktorlar Zeynep'e panik atak geçirdiğini söylediler. Ancak doktorlara rağmen Zeynep bu yaşadığının sıradan bir panik atak olduğuna inanamadı. Hatta bir yanlışlık olmalı, testlerde bir hata var sanırım şeklinde bir düşünceye bile kapıldı. Zeynep'in bu yaşadıkları panik atak yaşayanlara oldukça tanıdık gelmiş olmalı. Peki panik atağın belirtileri nelerdir? Göğüs ağrısı ya da göğüste sıkışma, çarpıntı, kalbin kuvvetli vurması, terleme, nefes darlığı ya da boğulur gibi olma, baş dönmesi, sersemlik, düşecek ya da bayılacak gibi olma, uyuşma ya da karıncalanma, üşüme, ürperme ya da ateş basması, bulantı ya da karın ağrısı, titreme ya da sarsılma, kendini ya da çevresindekileri değişmiş, tuhaf ve farklı hissetme, kontrolünü kaybetme ya da çıldırma korkusu, son olarak da ölüm korkusudur. Bu belirtilerden en az 4'ünün ya da fazlasının sizde bulunması panik atak göstergesi olabilir. Kimi zaman kişi bir kere panik atak yaşar ve hayatının sonuna kadar bir daha yaşamayabilir. Ancak bazı durumlarda panik ataklar gelip geçmez. Sürekli tekrarlar ve kişinin hayatını kontrol altına alır. Tekrarlayan durumlarda kişinin panik ataklarla değişen psikolojik durumuna panik bozukluk denir.
Bu durumda panik atak artık bir bozukluğa dönüşmüş olur. Eğer panik belirtileri sizin de hayatınızı zorlaştırmaya başladıysa psikolojik destek almanız kurtulmanızı sağlayabilir. Unutmayın, bu rahatsızlıkla yaşamak zorunda değilsiniz.